Kocaeli'nin coğrafi işaretli ürünleriyle yükselen marka değerleri. Kocaeli'nin toprağında, elinde, sofrasında geçmişin izini taşıyan 15 tescilli değer var. Her biri coğrafi işaret belgesiyle korunuyor. Her biri bu şehre ait. İzmit pişmaniyesi, İzmit simidi, Gebze bayram çöreği, Kandıra karpuzu, Kandıra dartısı, Değirmendere fındığı, Hereke yün ipek el halısı, Kandıra bezi, Kandıra manda yoğurdu, Karamürsel sepeti, Hereke yün el halısı, Hereke ipek halısı, Nüzetiye bebeği, Karamürsel samanlı zeytini ve Karamürsel simit dolması. Hereke ipek halısı. Osmanlı zarafetinden günümüze dünyanın en seçkin halılarından biri kabul edilen Hereke İpek Halısı, Osmanlı saray sanatının günümüze uzanan zarif bir temsilcisidir. 19. yüzyılda Sultan Abdülmecid'in himayesinde saraylara özel dokunan bu halılar, bugün hala aynı incelik ve ustalıkla üretiliyor. Yün, ipek ve altın ipliklerin uyumu, Kocaeli'nin sanatla yoğrulmuş kültürünü yansıtır.
Keten Kocaeli'de oldukça önemli bir kullanım alanlarına sahip. Ketenin tohumundan ektik. Şu şekilde bir çiçeği var. Maviye yakın böyle eflatunumsu bir çiçek var. Keten çöpü, ketenin çöpünü dahi manavlar ziyan etmez. Bununla kırlentler ve yastıklar doldurulur. Keten ipi hala daha tesisatçıların kullanmış olduğu ipler.
Kandıra'da keten bezinin coğrafi işaretini aldık. Bu da keten bezinin ham maddesi keten.
Burada keten köküyle tarladan alınmış, yani ip yapmak üzere hazırlanacak. Keten köküyle alınıyorsa ip yapılır. Eğer kesilerek alınıyorsa da tohumları bezirhanede sıktırılarak yağ olarak kullanılır. Sapları da kuruluk, kümes ve benzeri küçük yapılarda kiremit olarak serilir. Keten burmaları çıkrıklarda ip haline alır. İp sarıldıktan sonra keçirelerle çileler ya da yumaklar ya da masuralar sarılır. Burada gördüğümüz düzen, tarağı ve mekik makaralar var. Her evde bir düzen bulunur. Tezgah da diyebiliriz adını ama manavlar düzen adını verir. Yataydır. Burada kilim dokuması ya da kumaş dokuması yapılır. Coğrafi işaretli ürünümüz Kandıra bezi artık hayatımızın içine girmiştir. O az önce gördüğümüz küçücük bir tohum tanesi kumaş olarak da yine manavların günlük kullanımında yer almakta.
Karamürsel sepeti ise yalnızca bıçak kullanılarak kestane ve fındık ağacından yapılan eşsiz bir el sanatıdır. Her iki ürün de doğaya saygıyı, emeği ve estetiği buluşturur.
Geleneksel kıyafetleri ve yerel motifleriyle dikkat çeken döşeme bebekleri, bölgenin yaşam tarzını yansıtan kültürel objelerdir. Düğün geleneklerinden tarım işçiliğine kadar pek çok temayı simgeler, her biri ayrı bir hikayeyi anlatır. İzmit pişmaniyesi ve simidi. Kentin iki lezzetli sembolü. Tel tel ayrılan yapısıyla tanınan İzmit pişmaniyesi, sabırla yoğrulan ustalık işidir. Türkiye'nin dört bir yanına yayılan bu tatlı, Kocaeli'nin en tanınmış simgelerindendir. Diğer yandan İzmit simidi, odun fırınında pişirilen pekmezli hamuruyla, kendine özgü aromasıyla öne çıkar. Kandıra dartısı, kaymak bazlı özgün bir kahvaltılık lezzettir. Eşme cezeryesi, havuç ve cevizle hazırlanan sağlıklı bir tatlı alternatifi sunar. Karamürsel simit dolması ise simidin içine özel harç eklenerek yapılan yenilikçi bir yöresel lezzettir.
Coğrafi işaretli ürünümüzdür Karamürsel simit dolması. Ramazan'a özel bir lezzettir. Halka adıyla fırınlarda satılır.
Bu ürünler bölge mutfağının yaratıcılığını ve çeşitliliğini ortaya koyar. Doğal beslenen kandıra hindisi, düşük yağ oranı ve zengin lezzetiyle sağlıklı beslenmeyi tercih edenlerin gözdesidir. Kandıra manda yoğurdu ise yoğun kıvamı ve yüksek probiyotik değeriyle hem besleyici hem de geleneksel bir üründür. Gebze bayram çöreği, yüzyıllardır bayram sofralarının değişmez tadıdır. Coğrafi işaretli bu çörek, katkısız yapısıyla 15 güne kadar bayatlamadan dayanabilmesiyle de benzersizdir.
Mancarlı pidemiz. Kocaeli'de yenilebilen bütün otların ortak adı mancar. Ispanak, pazı, pazıya, kaldırek ve benzeri bütün otların ortak adıdır aslında mancar. Çiğce dediğimiz ürün mutlaka içerisine konur. Kocaeli şu anda çiğceyi görüyoruz. Mancarlı pide de Kocaeli denince ilk akla gelen lezzetler arasında yer alır.
Her coğrafi işaretli ürün bir ustanın emeğini, bir ailenin geleneğini, bir yörenin hikayesini taşır. Bu ürünler yalnızca tüketilen nesneler değil, aynı zamanda yaşatılan kültürel değerlerdir. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapan, kadim yolların kesişim noktasında yer alan Kocaeli, bu geçmişin mutfak kültürüne yansıyan izleriyle de öne çıkan bir şehirdir. Tarlada başlayan, ocakta pişen ve kalabalık sofralarda anlam bulan lezzetler, Kocaeli'nin mutfak kültüründe birer hafıza parçasına dönüşür.
Geleneksel tatların zamana direndiği bu şehirde her yemek bir öykü anlatır. Her sofra bir geçmişi yaşatır. Her aşamasında emek barındıran yemekler, Kocaeli'nin kendine özgü mutfak kimliğini yansıtır. Kocaeli mutfağının temel taşlarından biri de bölgenin yerleşik halkı olan manavların yüzyıllardır yaşattığı gastronomi kültürüdür. Doğaya uyumlu üretim anlayışları, sade ama besleyici tarifleri ve paylaşımcı sofra geleneği kentin mutfak kimliğine güçlü bir damga vurur. Her aşamasında emek barındıran yemekler, Kocaeli'nin kendine özgü mutfak kimliğini yansıtır.
Kocaeli manav mutfağında da oldukça zengin çeşitlilik var. Manav mutfağı genellikle mancar ve mantar üzerine bir mutfaktır. Mancarlı pidemiz. Kocaeli'de yenilebilen bütün otların ortak adı mancardır. Ispanak, pazı, kazıyak, kaldırek ve benzeri bütün otların ortak adıdır aslında mancar. Çiğce dediğimiz ürün mutlaka içerisine konur. Kocaeli mutfağı şu anda çiğceyi görüyoruz. Mancarlı pide de Kocaeli denince ilk akla gelen lezzetler arasında yer alır. Birçok ilde pişmaniye yiyebiliriz, simit yiyebiliriz. Bunlar her gittiğimiz ilin ön plana çıkan lezzetleri olmakla birlikte İzmit simidinin tadı tartışmaya kapalıdır diyebilirim.
İzmit pişmaniyesi ve simidi, kentin iki lezzetli sembolü. Tel tel ayrılan yapısıyla tanınan İzmit pişmaniyesi, sabırla yoğrulan ustalık işidir. Türkiye'nin dört bir yanına yayılan bu tatlı, Kocaeli'nin en tanınmış simgelerindendir. Diğer yandan İzmit simidi, odun fırınında pişirilen pekmezli hamuruyla, kendine özgü aromasıyla öne çıkar. Kandıra dartısı, kaymak bazlı özgün bir kahvaltılık lezzettir. Eşme cezeryesi, havuç ve cevizle hazırlanan sağlıklı bir tatlı alternatifi sunar.
Gebze bayram çöreği bayramlarda yapılır ve arifede yapılarak vatandaşa dağıtılır. Bir bayram geleneğidir.
Gebze bayram çöreği, yüzyıllardır bayram sofralarının değişmez tadıdır. Coğrafi işaretli bu çörek, katkısız yapısıyla 15 güne kadar bayatlamadan dayanabilmesiyle de benzersizdir. Kandıra manda yoğurdu ise yoğun kıvamı ve yüksek probiyotik değeriyle hem besleyici hem de geleneksel bir üründür.
Piryanlık dediğimiz bir yemeğimiz var. Yine bu da bayram yemeğidir. Minarelerden bayram sabahı piryanlıklarınızı hazırlayın diye anonslar edilir. Herkes bayram sofrasını hazırlar. Burada gördüğümüz gelin damat çöreği ise aslında bir davetiyedir. Davullar zurnalar çalınır. İlk önce yemek ekmeği yapan bitiren kişi erkek tarafıysa gelin tarafına, gelin tarafıysa erkek tarafına davullar zurnalar eşliğinde gidilir. Sonra hep birlikte ekmekler, çörekler fırınlanır. Pişen çörekler köy halkına düğüne davet edilmek üzere dağıtılır.
Gelin utandıran çorbası. Burada da genç kız ilk defa kayınvalidesinin evine gidecek olur gelin. Kayınvalide de kendisine kendince bir şaka yapmak ister. Erişteleri daha uzun uzun keserek çorbayı pişirir. Sıcak suda daha da uzayan bu erişteleri gelin kız kaşını almakta utanır ve sıkılır. Dökmemek için bayağı mücadele eder. Bu sebeple çorbanın adı gelin utandıran çorbasıdır.
Karamürsel simit dolması ise simidin içine özel harç eklenerek yapılan yenilikçi bir yöresel lezzettir.
Coğrafi işaretli ürünümüzdür Karamürsel simit dolması. Ramazana özel bir lezzettir. Halka adıyla fırınlarda satılır.
Doğal beslenen kandıra hindisi, düşük yağ oranı ve zengin lezzetiyle sağlıklı beslenmeyi tercih edenlerin gözdesidir. Bu ürünler bölge mutfağının yaratıcılığını ve çeşitliliğini ortaya koyar. Kocaeli mutfağı, kalabalık sofraların sessiz tanığı, geçmişle bugünü birleştiren bir bellektir. Her tarif bir annenin elinden, bir köyün toprağından, bir usta tezgahından süzülüp gelir. Bu lezzetler sadece doyurmaz, hatırlatır, yaşatır. Kocaeli yalnızca fabrikaları ve limanlarıyla değil, yüzyıllar boyunca biriktirdiği kültürel zenginlikleri ve sözlü halk mirasıyla da öne çıkar. Bu toprakların sesi, halkın sevinciyle hüznünü harmanlayan türkülerinde gizlidir.
Kocaeli'nin birçok türküsü var. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Yerel Kültür Platformu İşbirliği ile hazırlanan bir projede 70'in üzerinde türkü şehir hafızasına kazandırılmıştır. Daha fazla türküler de yine halen daha köylerimizde söylenmektedir. Bahçede üzüm kaynana, çıksın iki gözün kaynana, ben oğlunla yan yana, sen kapı dışarıya kaynana diye esprili bir türküyle başlayabiliriz. Rinna, Rinna Yarim dediğimiz türkü ise bizim ses logomuzdur, aynı zamanda işitsel logomuzdur. Tramvaylarda ya da kurumlarda duymuş olduğumuz bir tını var. O tını Rinna Yarim türküsünden alınan bir melodiyle hazırlanmıştır.
Akmeşe yolları ince de uzun, bizim evin yanına yapmışlar düğün. İzmit'in Akmeşe beldesine ait bu türkü, gençlik coşkusu ve kırsal yaşamın canlılığını yansıtır. Bizim evin yanına yapmışlar düğün dizesi, kimi zaman kıskançlığı, kimi zaman da aşkı ve kıpırtılı bir heyecanı çağrıştırır. Aşkın mesafeye, gelinliğe ve düğünlere karıştığı, köy yaşantısında sıkça görülen sahnelerin bir izdüşümüdür. Kimi rivayetlere göre bu türkü, sevdiği başkasına verilen bir gencin iç döküşüdür. Kimi yorumlara göre ise karşılıksız aşkın eğlenceli bir anlatımıdır. Türkünün neşeli temposu her ne kadar sevinçli gibi görünse de içinde biraz sitem, biraz burukluk taşır.
Burada da Dünür gelin almaya giderken kullanılan bir türküdür. Erkek tarafı gelin almaya giderken bu türküyü söyleyerek gider. Kız tarafı onları o şekilde karşılar. Gelin kız evden bu türkülerle uğurlanır.
Darbuka çala çala kol kalmadı, yar beni sevmedi, hal kalmadı. Kocaeli'nin köy düğünlerinin ve kadın eğlencelerinin vazgeçilmez türküsüdür. Ritmiyle oynatan, sözleriyle güldüren ama dikkatlice dinlendiğinde aslında aşk acısını taşıyan bir yapıya sahiptir. Yar beni sevmedi cümlesiyle neşeli bir melodinin ardında gizlenen bir reddedilme, bir gönül kırıklığı saklıdır. Kimi rivayetlerde, düğünlerde sürekli çalgı çalmak zorunda kalan bir genç kızın yorgunluğu ve sevilmeyişi bu şekilde dile gelir. Ama türkü halk arasında eğlenceli haliyle yaşar. Çünkü acıyı bile gülümseyerek anlatma geleneğinin bir ürünüdür.
Asker uğurlama türküsü, kura kağıtları dediğimiz bir türkümüz var. Yine burada yer alıyor.
Üç güzel oturmuş gergefin işler, gergefin üstüne dökülür yaşlar. Kocaeli'nin Kandıra ilçesinden derlenen bu türkü, Anadolu kadınının iç dünyasını, sessiz çığlığını dile getirir. Gergef başında oturan üç genç kızın döktüğü yaşlar, yalnızca bir nakışın değil, ayrılıkların, geçip giden gençliğin ve belki de imkansız aşkların sessiz anlatımıdır. Kadınların duygularını bastırarak yaşadığı dönemlerde, dertlerini iğneyle kumaşa işlerken söylediği bu türkü, bir iç döküşün ezgisidir. Bu türküdeki hüzün, gelin olamayan bir genç kızın içten içe yaşadığı hayal kırıklığını yansıtırken, aynı zamanda kadın dayanışması ve paylaşılan kederin de ifadesidir. Karadeniz gümbür gümbür geliyor, yüreğime bir dert dolup taşıyor. Adı Karadeniz olsa da bu türkü Karamürsel kıyılarında söylene gelmiştir. Bu coğrafya Marmara ile Karadeniz arasında bir geçit gibidir. Denizin dalgalarıyla ritim tutan bu türkü bir yandan doğanın gücünü, diğer yandan da insan kalbinin fırtınalarını anlatır. Gümbür gümbür ifadesi yalnızca dalgaların sesini değil, aşkın, acının ya da gurbetin içsel yankılarını da simgeler. Bu türkü yöre halkının denize bağlı yaşantısını, aynı zamanda duygusal dalgalanmalarını dile getirir.
Karadeniz gümbür gümbür gümeler, Of yavrum.
Bu türküler Kocaeli'nin sadece bir sanayi kenti değil, aynı zamanda duyguların, hikayelerin ve halk hafızasının da merkezi olduğunu gösterir. Her ezgi geçmişin izlerini bugüne taşır, her söz yöre insanının yaşanmışlıklarına dair bir tanıklık sunar. Gönülden Dile, Kocaeli türkülerinin hikayesi yalnızca bir müzik yolculuğu değil, aynı zamanda halkın gönül dünyasına atılan bir köprüdür. Bu ezgiler yaşatıldıkça Kocaeli'nin sesi de nesiller boyunca yankılanmaya devam edecektir.
Orman, ormanlarımız, canımız, ciğerimiz, vatanımız ormanlarımız. Evliya Çelebi yıllar önce Kocaeli ile ilgili Kocaeli İzmit bölgesi orman cennetidir diyor. Evet, hakikaten Kocaeli'nin bilim, teknoloji, sanayi kenti olduğu kadar orman kenti olduğunu bilelim. Türkiye'de ilk ve tek önemli bir yer var, Ormanya. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete açıldı. Tarım Orman Bakanlığı Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından Tabiat Parkı ilan edilmişti. Şimdi orayı birlikte gezeceğiz. Ormanya'yı sizlere tanıtmak istiyoruz. Ormanya'nın içerisinde önemli bir yer var ki dünyada bir başka benzeri yok. Ormanya, Orman Kütüphanesi, Ağaç Kütüphanesi. Ağaçlar kültürümüzde de kutsiyet ifade eder. Uygur Türkleri destanında kutsal iki ağaçtan söz edilir. Fındık ve kayın ağacı. Evet, Türklerde kutsaldır bu iki ağaç. Gökten bir nur indiğinden bahsedilir Tanrı Dağları üzerinden Isık Göl'e ve o nurdan kayın ve fındık ağacının meydana geldiği ifade edilir. Ormanya'da kayın ağacından adını alan okuma salonunun önündeyiz. Evliya Çelebi yıllar önce Osmanlı ilk sancak merkezi Kocaeli Sancağı İzmit'i anlatırken Orman Denizi diye ifade ediyordu. Kocaeli bölgesindeki ağaçlar, ormanlar hep tarih boyu önemini korumuşlardı. Ve Ormanya'dayız. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin örnek projesi.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından 2010 yılında kurulan Ormanya, 2000 dönümlük alanıyla Avrupa'nın en büyük doğal yaşam parkıdır. Doğayı koruma ve topluma sunma vizyonuyla hayata geçirilen bu proje, kente değer katmaya devam ediyor. Doğaya, sağlıklı yaşama ve sürdürülebilir geleceğe verdiği önemle Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'ye örnek projelere imza atmayı sürdürüyor. Kocaeli'nin doğal yaşam alanı Ormanya, sadece yemyeşil ormanlarıyla değil, sunduğu doğal ürünlerle de fark yaratıyor. Burada doğanın tüm saflığı en kaliteli ürünlerle sofralarımıza geliyor. Ormanya'nın benzersiz çiçek balı, arıların doğanın sunduğu çiçeklerden topladığı özlerle katkısız ve saf şekilde hazırlanıyor. Ormanya'da üretilen stevia, yani şeker otu ise doğal tatlandırıcı olarak öne çıkıyor. Düşük kalorili ve sağlıklı bu ürün, şeker yerine doğal bir alternatif sunuyor. Kocaeli'nin meşhur İzmit pişmaniyesi, Ormanya farkıyla tıbbi nane aromasıyla zenginleştirilmiş. Geleneksel tat, modern dokunuşla bir araya gelerek eşsiz bir lezzet yaratıyor. Ormanya'nın özel çikolata kaplı saray helvası ve farklı lokum çeşitleri geleneksel tatları modern sofralara taşıyor. Ayrıca doğal bitki çayları, ıhlamur, biberiye, kuşburnu ve kekik gibi zengin aromalarıyla hem şifa hem de lezzet sunuyor. Ormanya sadece yiyecek değil, doğal içerikli diş macunu, ağız gargarası ve uçucu yağ gibi kozmetik ürünlerle de sağlıklı yaşamı destekliyor. Son olarak Ormanya'nın özel kutu setleri hem sevdiklerinize hem kendinize doğanın en saf hediyelerini sunmanın en güzel yolu. Ormanya ürünleri doğadan gelen saflığı ve emeği sofralara taşıyor. Ormanya'da üretilen ürünler sağlıklı ve doğal lezzetler arayanlar için ideal. Kocaeli'nin doğa harikası Ormanya her damakta doğallığı yaşatmaya devam ediyor. Ormanya'nın bu doğal ve sağlıklı ürünleri Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin doğaya ve insana verdiği değerin bir yansımasıdır. Siz de bu eşsiz gıda ve bakım ürünlerine Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin online satış platformu üzerinden ulaşabilir, doğanın saflığını hayatınıza taşıyabilirsiniz.